Seviniyordur. Ee, ama altında bazen çok ters yorumlar da görüyorum. Ee, yani o like almak için mi yapılmış yoksa e, bir yakını, bir sınıf arkadaşı vesaire mi ondan yazılmış. E, bir e, kötü haber aldığımızda da altında inşallah o değildir, bu değildir gibi e, yorumlar da görüyorum. Çok çok yanlış arkadaşlar. Yani e, iki tarafta insan, iki tarafında yakını var. Bir tarafa daha yakınız diye o şekilde davranamayız, o şekilde bakamayız. Biliyorum olayın şoku ile yazanlar da oluyordur illaki ama yani ilgi bekleyen kansızlar. Aynen öyle. Aynen öyle. Hoş geldin abi bu arada. Aynen öyle. Yani biz çok dikkatli olalım bu ve benzeri şeylere. Yani gerçekten buradaki yorumlar, oradaki insanlar şu anda sosyal medyayı kullanıp buradan daha fazla takip ettikleri için e, bunların hepsini görüyorlar. Bana ne mesajlar geliyor. Yine aynı şekilde Tuğkan abi de e, ona da geliyordur aynı mesajlar. E, görebiliyordur daha fazla. Yani Discord'daki e, odalarda vesaire konuşmalardan, deprem kanalından biliyorum. E, bu konuda da çok çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü e, ya bencilce ya da e, biraz daha böyle şey kasmak için, yani bu işin like'ı mike'ı bilmem ne işi bu olmaz arkadaşlar. Buna çok çok fazla dikkat edeceğiz. Bu arada e, bir haber daha gördüm, paylaştım Instagram'da.